Ketçapçılar, mayonezciler, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Hemen yeni oyuna geçelim. Tamam. Doludur inşallah. Şeydir ha. Açık, tamam mı? Girdik. Kırmızı alan var mı? Sizce? Ama yok yok. Ha, tamam hat. Tamam. İyi. Heh. Tam da yaptığım zaman açıldı. Tamam. Hadi İnşallah katil olurum. Tamam. Olmadım. Tamam. Aşağı burada görev var mı? Yok. Burada. Burada yok. Tamam. Burada. Burada da yok. Ana. Ya hemen de basmayın, daha bir şey değil. Daha hiç kimse ölmedi ki. Size şöyle yapalım. Tamam. Gönder gitsin. Ben vallahi bilmiyorum kime oynayacağımı, skip vereceğim. Hadi. Kim olduğu belli değil ki zaten. Beyaz direkt basıp gitti yani. Hadi. Dark Blue Seven. Hmm. Yok. Oo, adam şey yapmış. Kimler belli olmasın diye. Tamam. Tamam. Katil için biraz zorlu olacak. Kim kim o ben kim öyle diye. Ba öğrenemeyecek. Tamam. Burada yok. Burada burada görev de yok. Abi görev yapayım diyeyim. Yok, burada da yok. Allah Allah. Aa, var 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 var. Var. Bekleyelim. Evet. Evet, sonunda bitti. Tamam, hemen koş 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 koş. Aşağı. Evet, bir görev daha. Hemen gönderelim tabletten. Şimdi oradan oraya tablete gönderdik. Buradan da verileri şeye, ana üssümüze veriyoruz. Tamam. Güzel. Hemen bu odaya girelim. Elektrikte bir ne? Kahverengi mi? Tam göremedim. Aa, kahve diyeceğim ben. Sabah, sabah. Sabah.
Voting. Kahve diye düşünüyorum. Voting. Gönder gitsin. Sabah. Abi. Korktum ya abi, sıkıntı. Tamam. Katilimiz var. Ama kahveden şüpheleniyorum. Siyah da olabilir. Burada hemen bir görevimiz var. Heh. Tamam. Hep de bunu ikinci görev şey denemeni de yapıyorum. Hemen e, elektrik odasına gidelim. Elektrik odasında bu var. Hemen. Ana. Ana. Tamam. Anam. Ana. Ya dur, bir, bir elektrik görevini yapıyoruz ya. Oha! Maşallah ya, ne kadar kişi. Ben yine de hala ondan şüpheleniyorum. Gönder gitti. Hala ben ondan şüpheleniyorum. Sabah bence, sabah. Sabah. Green diyor ya, green ne? Green öldü. Hı. Green diye birisi yok. Green öldü. X, X A D C öldü. Daha daha yok ki. I'm skipping. Ya ay. Bunlar da hep yahu. Skipping vermeyin ya. Abi ben biliyorum. Kahverengi. Ya bu kesin yani. Hemen kesin olmayabilir. Oradan çıkan kişi de olabilir. Ya da orada kalan, elektrik odasında kalan kişi de olabilir. Tam anladım. Orada kalanmış ya da kaçarmış. Tam hatırlayayım. Tamam. Bakalım bulabilecekler mi? Wisdom Weapons. Yine değişik kişileri veremiyorum, doğru ya. Ben gideyim. Dur, merak ediyorum hadi. Ne olacak merakla bekliyorum. Evet. Hala kimse. Abo. Hop. Ben açılmışım. Ne oldu ya? Ne oluyor? Az önce ben hayatta mı kaldım? Ne?
Yo, ben nasıl oy verdim? No. Ne oluyor lan? Hala anlamamıştım. Abi bu ne? Ben, ama ne oluyor şu an? Üş. Abi yuh daha neler. Daha ben bunu beklemezdim. Oğlum bu hile. Ben hile bile kullanmıyorum. Bak beni banlarlar sonra ben deli olurum. Deli olurum. Ha? Ya deli olacağım ha. Bu nasıl bir bak ya? Baksana sen. Beni abi ben yoldan gideyim de beni hile sanmasın. Ben tıklayabiliyorum. Abi oha. <laughs> Oh! İnanılmaz ya. Abi oy vermeyin. Ben hayatta kaldım az önce. İnşallah siyahtı kahveden şüpheleniyor. <gasps> Tamam. O zence o bak. Tam ben anlayamadım. Hile kullanmıyorum. Asla da, da önermiyorum. İnanılmaz. Yani ölmedim ben. Ben ölmedim. Ben şoktayım şu an. Abi. Müthiş. Ben bir şey demeyeceğim. O bak hala şok ediciydi. Yani Among Us bence kendi bir tane daha güncelleme yapsın bence. Şu bug'ı kaldırabilir bence. Bu hızlı severim. Ya bu kadar da şey olmaz yani. Ne yaptım ki ben yani? Hiçbir şey yapmadım. Normal duruyordum. Şöyle tıklıyordum şeylere. Bakıyordum, tıklıyorum kişilere. Sonra tak diye bir şey oldu. O takladım şey adı. Anam oy veriyorum. Bir de duvarların içinden git diyorum. Ama ben şeyim, canlıyım yani. Yaşıyorum hala. Hayalet gibiyim ama normalde canlı gibi. Yani duvarların içinden geçiyor gibi bir şey. Yani adam beni böyle görseydi şu an banlanmış olurdum. Bari görmediler adamlar. İnşallah katil çıkarım da. Tamam değilim. Şimdi diyeceğim bakalım. Kimler? Aa. Like, tek like. Ben, ben aşağı gideceğim. Gitti mi? Gitti. Tamam, burada bir şey yeşil varmış. Koş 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 koş. Koş, göremiyorum ki pek. Nerede lan?
Bu kadardı ya. Ne oluyor ya? Ya bir gider misiniz? Ha, sonunda ya. Hemen he- dur. Tamam, hemen gidiyorum. Koş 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 koş. Belki o bug'ı pek tekrar yapabilirim. Dene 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 bak. Aa, şu ne ya? Task complete. Defeat. Hızlı oldu. Çok hızlı bitti ya. Reklam, hayır hayır, reklam istemiyorum ben, hayır hayır. Hemen durun. Evet, eee, şimdi onu ben atladım. on dakika olmuş arkadaşlar. Tamam, on dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.